Herkese Electro T V'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Burada dört yüz elli altı dolarlık bir bakiyemiz var. Burada kasa açma, upgrade, kontrat falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim. İlk başta buraya promosyon kodu bölümüne Electro yazmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bunu yazdığınız zaman sizlere bedavadan yetmiş cent ve yüzde on da depozit bonusu veriyor. Yani yüz dolarlık bir yatırım yüz on dolar, bin dolarlık bir yatırım bin yüz dolar, on dolarlık bir yatırım da on bir dolar olarak Hellcase'e geçiyor arkadaşlar. Buradan uygulaya basmayı kesinlikle unutmayın. Ve bunun yanında şuradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada nereden de yeniden doldurun bölümüne geliyoruz. Buraya da Electro yazıyoruz ve bizlere bedavadan yetmiş cent, seventy cents and ten percent deposit bonus veriyor arkadaşlar. Yani yüzde onda deposit bonusu veriyor. Bunu almayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar yeni event'ımız var burada. yirmi beş gün var bitmesine. Burada bir sürü özellikleri var yine. Burada deposit yapılmadığı için şeyleri alamıyorum arkadaşlar ama bunları da alınca gösteririm size. Burada çarkı feleğimiz falan var. Jeton kasası, faceit, skin oluşturucu falan bir sürü özellikler var arkadaşlar. Bunlara siz bakarsınız. Bakiye yatırdıkça oradan şey kazanıyorsunuz veya bu kasadan açmanız lazım. Ben şu bugünden bir beş tane de zorlayacağım arkadaşlar. Gelirse güzel olur. Adam bayağı pahalı itemden çıkaranlar var. Ama bize yok nedense. Bize yok. yüz seksen verdik. seksen aldık. Nerede bizim yüz dolar? Yok. E ben senden almaz mıyım bu yüz doları şimdi? Hadi bakalım oğlum, hayırlısı. Şimdi üç yüz elli dolarımız var. Ona göre bir kür yapalım. Şöyle weapon koymadan. üç yüz elli sekiz. Yani bir tane de Jaxi koyalım. üç V modunda yapacağım arkadaşlar. Demin kötü itemler verdiği için şimdi şanslı olabileceğimize inanıyorum. Alırsak zaten bin dolar üstünde alırız. Hadi bakalım oğlum. Gel bot. Tıkladım ama gelmedi daha. Bekliyoruz. Bir geri gidelim. Hadi bot. Bot yok. Bot yolda kaldı arkadaşlar. Geliyor şimdi.
Heh. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndük. üç yüz elli altı dolarlık bir battle'ımız var. Bot geri önde başladı. Sonra geldim diye sinirleniyor bot geri. Kanka bu battle bin falan ödeyeceğini tahmin edebiliyorum ya. Hadi inşallah biz kazanırız. altı kasa falan kaldı. Daha hiçbir şey çıkmadı doğru düzgün. Premium'dan ver bir şeyler. Yap şovunu hocam. Bizimki güzel, adamınki de güzel. yüz yirmi beş çok tatlısın. Kanka en yakınımızda doksan dolar öndeyiz. Oha. Adam elli dolar öne geçti. yüz doksan dolar çıkardı. Tamam, biz geri geliriz kanka, hiç merak etme. üç kasa var. Hardened çok iyi değil. yirmi beş yirmi beş kötü geldi. Ver kanka şuradan bir bıç. Oo. üç altmış. Son kasa Jax'i, yap şovunu kanka. Yüzlük bir şey please. Olmadı. Kesinlikle olmadı. elli dolarla kazandı ve sekiz yüz altmış bir dolar aldı. Arkadaşlar bir de şu tokenları da kullanalım. Olmadı galiba, şanssızlık. Yapacak bir şey yok. Şu Blast kasasından da dört tane falan açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. üç tane açalım. Ne olacak bir bakalım arkadaşlar. Bunları da upgrade'e götürebiliriz. Slate geldi falan. Hadi bakalım oğlum. İtemler nerede? Kasa yarım mı kaldı? Evet, kasalar yarım kalmış arkadaşlar. Bazen böyle oluyor. Ne çıktığına tam bakmadan açarsanız kasa oraya düşüyor arkadaşlar. Yine aynı şey geliyor tabi de. Yani işte bunları animasyonu izlemeniz lazım, öyle söyleyeyim size. Şimdi yükseltmeye git dedik. on dolar burada var. iki de burada var. Bunu ben temizinden seksen dolara atarım. Şu gelirse gelsin, gelmezse gerek yok arkadaşlar. Geldi. Let's go. on dolardan seksen dolar. Kanka şöyle yapsam çok mu yüksüz, yüzsüzlük olur diye düşünüyorum. Da deneyeceğim ya. seksenden üç yüz yirmi. Yap bunu. Yap bunu be. Tam upgrade'den geri döndük derken. Neyse arkadaşlar, bu videoluk böyle olsun. Siz de buraya Electro kodunu kullanarak veya açıklamadaki linkten siteye gelerek bedavadan bonus bakiyelerinizi kazanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter ve Discord sunucumuza kesinlikle uğramayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.